Esra Erol'da sezon finali yaptı. Esra Erol kendi Instagram hesabından paylaşım yaptı ve şunları söyledi. Bir sezon finalinin daha sonuna geldik. Ekibimle yıllardır değişmeyen sezon finali pozum dedi. Benim büyük ailem diye de ekleme yaptı ve 2019-2020 sezonu dedi. Yeni sezon için tahminler Esra Erol'danın Ağustos ayında başlayacağı yönünde. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.